Merhaba çocuklar. Bugün Muhammed Mirza ve babası bize mini bloklar garajını kuracak. Bakalım neler varmış burada. Rengarenk bloklar varmış. Bak turuncu renk bir blok var burada. Kocaman. Ve sarı renk bloklar var. Muhammed Mirza ne yapıyorsun orada? Muhammed Mirza başka bir oyuncağını getirmiş buraya. Bakayım oyuncağına, yaklaştır, arkadaşlarına da göster. Rengarenk. Vay, bu polis arabası ve ışıklar çıkıyor içinden. Aa, çok güzel. Bak burada da ne var? Bu garajın arabaları var. Rengarenk. Bakayım diğer arabaya da. Kırmızı araba, sarı araba ve bir tane de helikopter var. Arkadaşlar şimdi bunun kurulumu çok uzun sürecek. Bu yüzden biz bunu hemen yapıp tekrardan geleceğiz. Garajımızı bitirdik. Biraz uzun sürdü ama sonunda bitti. Muhammed Mirza oynamaya başladı bile. Hadi dur dur birlikte oynayalım. <laughs> Onu kırdın. O böyle dönüyor anneciğim. Heh. Şu şekilde. Şimdi arabanı götür birlikte. Hadi birlikte oynayalım. Arabayı sür, dur. Düt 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 düt. Helikopterin kalkması lazım pistten. Pistten helikopterin kalkması lazım. Helikopteri uçur önce. Hayır, helikoptere çarp araba yoksa. Önce helikopteri uçurt. Hadi bakalım uçuyor. Tüt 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 tüt. Helikopter uçuyor. Hadi garajın üstüne getir. Garajın çatısına insin. Kalk buraya. Helikopter buraya insin. Sonra arabamızı sürelim. Bakın pervanesi ne güzel dönüyor. Büyük kırmızı bir helikopter burada. Hadi bakalım bırak oraya. Tüt tüt tüt, hadi uçuyor. Hadi bakalım bırak. Bırak da arabamızı sürelim. <laughs> Muhammed Mirza. <laughs> Muhammed Mirza daldı biraz. Hadi garajın üstüne bırak. Aferin. Bıraktı garajın üstüne. Şimdi hadi bakalım açılsın önce. Önce aç onu. Tüt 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 tüt. <laughs> Dur. Ay devrildi. Dur. Hadi aç bakalım onu şimdi.
Ay.
<laughs> Muhammed Mirza ya. At, babası yardım etti. Tamam. Açtık mı? Açtık. Tekrardan mı düştü? Kaldır. Tamam. Tamam anneciğim.
Ay.
Yana çek o zaman. Biraz yana çek onu. Bir şey olmaz anneciğim. Biraz yana çek. Aferin. Şimdi kırmızı arabayı sürmeye devam edebiliriz. Geldik buraya. Dur. Şimdi dur. Dur şimdi biraz geriye getir. Çünkü kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yanınca ne yapıyoruz? Bekliyoruz ki yeşil ışık yansın. Bekle şimdi anneciğim sen de. Araba çek, bekle biraz. Şimdi bakalım. Aa, yeşil yandı. Şimdi geçebilir. Garaja girecek o da. Bakın sarı araba da garajda duruyor. Aferin. Şimdi sarı arabayı da şey yapalım mı? Sürelim mi? Hadi geç. Geç diğer tarafa, sarı arabayı da sürelim. Bakın burada lambası da varmış. Hadi gel. Gel getir. Aa, burada bayrak düşmüş. Bayrak düşmüş burada. Bayrağı düzeltelim. Tamam şimdi. Hadi sarı arabayı tekrardan sür. Tekrardan arkadaşlarının görsün. Sür bakalım.
Hayır, sarı değil, kırmızı değil, sarı araba. Bak içerideki. İçinde anneciğim, görmüyor musun? Bak burada. Dur ben çıkarayım sana. Burada. Hadi bakalım sür. Sür bakalım. Evet, sarı arabayı sürüyor Mirza. Her şeyi devirdi. <laughs> Tamam tamam, bir şey olmaz. Düzelteyim mi? Getir ben düzelteyim anneciğim. Bak şöyle düzeltiyorsun. Her şey devrildi ya ama. Hadi gel. <laughs> Hadi bir de benim taklidimi de yapıyormuş. Hadi bakalım sür şimdi. Kaldırıyoruz. Evet. Engeli kaldırdık. Şimdi yola devam ediyoruz. Tamam anneciğim, orada kalsın, bir şey olmaz. Bakın burada kocaman bir garaj var. İtfaiye garajı var. Helikopteri de var. Arabaları da var. Değil mi? Bakın burada helikopter pisti bile var. Muhammed Mirza sürdü. Aferin. Şimdi helikopter uçsun. Tekrardan pistine konsun. Hadi bakalım. Uçur helikopteri. Helikopter uçuyor. Bakalım. Uçur uçur. Dur getir hadi helikopteri getir şimdi pistine konsun. Pisti neredeymiş? Burada. Evet. Konuyor. Aa, devrildi, dur. Helikopter yanlış yere kondu. Pisti burada bak. Burada H harfi var ya, burası helikopterin pisti oluyor. Evet, helikopter kondu. Oraya konmasın, nereye konsun peki? Tamam o zaman uçarak oraya konsun. Evet, Mirza'nın büyük bir itfaiye garajı var. Bir de ekstra. Aa, helikopter kaza yaptı. Değil mi? Bak polis arabası da geliyor burada. Bak helikopteri kurtarmaya geliyor polis arabası. Polis arabası Muhammed Mirza'nın yanına geldi. Helikopteri kurtaracak. Muhammed Mirza gel bak, helikopteri kurtarıyor. Helikopter bak üstünde. Helikopteri kurtardı, şimdi pistine getirecek değil mi? <laughs> Tamam. Bu da Muhammed Mirza'nın polis arabası. Göstermiştim zaten size. Bakın. Işıklar her yere yayılıyor. Değil mi? Hadi getir bakayım onu. Getir bakayım. Aa, bu da devrilmiş. Şimdi itfaiyenin köpeği de vardı sanki. Değil mi? İtfaiyenin köpeği nerede? İtfaiyenin köpeği de geldi. Aa, itfaiyenin köpeğini niye vurdun Muhammed Mirza? Aman Allah'ım, sesler birbirine karıştı. Aa! <laughs> Dur tamam, kapattım kapattım kapattım, vurma. Vurma. İtfaiyenin, bak itfaiyenin köpeğini. Hayır tamam kapattım. Bakın itfaiyenin köpeği gidiyor. Tamam mı? Hadi tamam gitti, gel gel. Gel bakalım arabalarını tekrardan göster.
Burada.
Tamam burada kalsın. Tekrardan geldi. İlk başta Muhammed Mirza biraz köpekten korktu. Şimdi biraz alıştı. <laughs> Elinde de polis arabası var.
Hadi Muhammed Mirza gel, arkadaşlarına el salla kapatayım. Hadi hadi kapat gel. Arkadaşlarına el salla kapatayım. Neyse Muhammed Mirza daldı arkadaşlar. Bugünlük mini garajımızı kurduk.
Baba.
Başka böyle videolar görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.